Tamamdır. Şifren ne anne? Ha şifrem. Ben girerim, sen çekil sen. İyi gel gir. Niye bakıyorsun şifreme? Tamam hadi bakmıyorum hadi. Vallahi bakıyorsan şifremi çık.
Ya anne ne yapacağım senin şifreni Allah aşkına ya?
Ya anne kitleme aklıma. Ne yapacağım şifreni? bin dokuz yüz altmış beş enter. Şifreniz yanlış. Caps Lock açık unutulmuş olabilir. Sen şifremi mi çalmaya çalışıyorsun benim? Caps Lock ne?
Baba doğum günün kutlu olsun, nice yaşlar. Sağ ol canım oğlum, sağ ol. Hadi dikkat et kendine, sağ ol. Bak yaramaz falan ama unutmaz doğum günümü.
Maşallah oğluma benim. Oğlum babanın doğum günü bugün, aradın mı?
Anne oyun oynuyorum, ararım tamam.
Ne oyun? Bırak oyunu. Ara babanı çabuk.
Al bir tanem yeni hattını, bak düzgün insanlara ver, gözünü seveyim.
Merak etme bir tanem, iki üç yakın arkadaşım var, onlara vereceğim numaramı zaten.
Ya ne bileyim nereden bulmuş ya, of.
Allah Allah, kimlere verdin sen bu numarayı? Esra ile Hande'yi biliyorsun, bir de Gamze'ye verdim. Gamze kim? Gamze eski sevgilimin kız kardeşi, onunla hala görüşüyorum ama o vermez, niye versin ki?
Eski sevgilinin kardeşine lan adama.